Aldım. Aldım bir turna daha. Bakalım ben onu çekiyorum, o beni çekiyor. Bakalım sonra ne olacak. Güzel boya benziyor. Güzel boya benziyor dostlar. Güzel de kalama alıyor ama. Güzel kafa atıyor. Güzel kalama alıyor. Ciddi boya benziyor dostlar. Oo, çıldırdı. Ciddiyim, çıldırdı. Oo, güzel boy. Güzel boy dostlar. Millet kızıyor trofe deyince ama bu trofeye benziyor. Yanından mı yakalanmış? Bunda bir acayiplik var ya. Dostlar. Çözemedim. Bunu almak biraz zor olacak gibi geliyor bana. Aha kurtuldu. Yok. Yok. Kurtulmadı. Dostlar güzel boy. Dostlar güzel boy. Oo, 90'ı var bunun. Dostlar bunun bir 90'ı var. İnşallah. İnşallah lider kesmez. Elimde yoruldu ha. Oo, çıldırdı dostlar, çıldırdı. Dostlar çıldırdı dostlar. Dostlar bunu yormadan biz bu balığı çıkartamayız da.
Dostlar bir 90 santimi var ama. Dostlar bir 90 santimi var ama 90'ı çıkartabilsem bari. Yan yan gidiyoruz bakalım. 90'ı daş dostlar. Dostlar 90'ı daş. Dostlar 90'ı daş. Dur yapma. Dur yapma. Yapma. Dur. Dur. Oo! <laughs> Dostlar bu ne? Dostlar bu trafo değil de ne? Dostlar bu tırnanın trafesi değil de ne? Rekora doğru gidiyorum dostlar. Dostlar rekora doğru gidiyorum ben dostlar. <laughs> Dostlar. Ha. Dostlar bu gerçekten <laughs> bu ümitlerin tükendiği anda geldi diyorum ya. Bu ümitlerin tükendiği anda geldi dostlar. Aha pensem nerede? Ha buradaymış. Evet dostlar. Aldığım malzeme de bu.
Hemen ölçümlerini yapayım. Yavruyu hemen göndereceğim. Az sabret yavru. Bir ölçüm yapacağım. Metre. Tamam, metreyi de buldum. Oğlum ısırma lan. Evet dostlar. 90 santimleri de salıyoruz. Bütün takipçilerime gelsin. Bütün takipçilerim adına salıyorum. Salki yaşasın. Oğlum ısırma lan. Hadi güle güle. Biraz daha büyü. Yine gel. Hadi şimdilik güle güle. Hadi gülüm.